Vergi Usul Kanunu ders on iki. Ceza hükümleri. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ceza hükümlerine devam ediyoruz. Ee, ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümde vergi ziya cezası ve usulsüzlük cezalarını işleyeceğiz. Buna ilişkin sorular çözeceğiz. Dilerseniz sorulara geçelim. Soru bir. Vergi Usul Kanunu'na göre mükellefin veya sorumlunun vergilendirme ile ilgili ödevlerini zamanında yerine getirmemesi veya eksik yerine getirmesi yüzünden verginin zamanında tahakkuk ettirilmemesini veya eksik tahakkuk ettirilmesi durumu ne ile ifade edilir? A. Vergi sorumluluğu, B. Vergi ziyaı, C. Vergi borcu, D. Vergi kaçakçılığı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu tanım kanunun üç yüz kırk birinci maddesinde yer alan tanım. üç yüz kırk birinci maddesi vergi ziyanın tanımıdır. Ee, bu tanım da üç yüz kırk birinci maddede yer alan tanımdır. Dolayısıyla sorunun cevabı B seçeneği vergi ziyadır arkadaşlar. Soru iki. Vergi usul kanununa göre vergi ziyaı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet arkadaşlar, bakalım kanunun e, vergi ziyaı ile ilgili hükümlerine göre. E, A. Mükellefin vergilendirme ile ilgili ödevlerini yerine getirmemesi sonucu verginin eksik tahakkukudur. Bu ifade doğru bir ifadedir arkadaşlar. E, kanunun üç yüz kırk birinci maddesinde yer alır. B. Vergilendirme ile ilgili ödevlerin yerine getirilmemesiyle verginin zamanında tahakkuk ettirilmemesi. E, bu ifade de doğrudur. E, vergilendirme ile ilgili ödevlerin yerine getirilmediği için tahakkuk ettirilmemesi vergi ziyanın tanımı içerisindedir. Verginin sonradan tahakkuk ettirilmesi vergi ziya cezası uygulamasına manidir. E, bu ifade yanlış bir ifade arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kanunda e, üç yüz kırk birinci maddenin son fıkrasında yukarıdaki fıkralarda yazılı hallerde verginin sonradan tahakkuk ettirilmesi veya tamamlanması veyahut haksız iadenin geri alınması ceza uygulanmasına mani teşkil etmez hükmü yer almaktadır. Dolayısıyla bu ifade yanlış bir ifadedir. D'ye baktığımızda aile durumu hakkında gerçeğe aykırı beyan nedeniyle eksik vergi tahakkuku vergi ziya hükmündedir. Bu da yine üç yüz kırk birinci maddede yer alan ifadedir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı, yani yanlış olan ifade C seçeneğidir arkadaşlar. Soru üç. Şahsi medeni haller veya aile durumu hakkında gerçeğe aykırı beyanlar ile verginin noksan tahakkuk ettirilmesine veya haksız yere geri verilmesine sebebiyet verilmesi halinde hangi ceza hangi oranda uygulanır? A. Usulsüzlük iki kat, B. Vergi ziya üç kat, C. Usulsüzlük bir kat, D. Vergi ziya bir kat.
Evet arkadaşlar, e, soruda geçen ifade e, bildiğiniz gibi üç yüz kırk birinci maddede vergi ziya cezasının gerektiren haller, e, vergi ziya cezasının tanımı içerisinde geçiyor. üç yüz kırk dördüncü maddede ise e, vergi ziya cezasının hangi hallerde kesileceği belirtilmiştir. Buna göre baktığımızda üç yüz kırk dördüncü maddedeki ifadeyi okuyorum. üç yüz kırk birinci maddede yazılı hallerde vergi ziyana sebebiyet verildiği takdirde mükellef veya sorumlu hakkında ziya uğratılan verginin bir katı tutarında vergi ziya cezası kesilir hükmü yer almakta. E, buna göre baktığımızda kesilecek olan ceza vergi ziya cezası oranda bir katta kesilmesi gerekiyor arkadaşlar. Buna göre sorunun doğru cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Soru dört. Vergi usul kanununda vergi ziya cezası farklı durumlarda ziya uğratılan verginin farklı oranlarında kesilmektedir. Buna göre vergi usul kanununda vergi ziya cezası için hangi oran bulunmamaktadır? A yüzde yirmi, B yüzde elli, C bir kat, D iki kat. Evet arkadaşlar, vergi ziya cezası ile ilgili genel bir e, soru. E, bu soruyu cevaplayabilmek için kanunun birkaç maddesini birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Öncelikle üç yüz kırk dördüncü maddeyi okuyorum arkadaşlar. Vergi ziya cezasının e, kesilmesiyle ilgili. E, üç yüz kırk birinci maddede yazılı hallerde vergi ziyana sebebiyet verildiği takdirde mükellef veya vergi sorumlusu hakkında ziya uğratılan verginin bir katı tutarında vergi ziya cezası kesilir hükmü yer alıyor. Bildiğiniz gibi bu genel hüküm. E, Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz kırk dördüncü maddesinde vergi ziya cezasının hükmü, yani bir kat e, ifadesi geçiyor bildiğiniz gibi. E, öte yandan eğer mükellefler e, inceleme veya takdir komisyonuna incelemeye başlanmasından veya takdir komisyonuna sevkinden önce kendiliğinden beyan ederlerse, eksik beyanlarını kendiliğinden beyan ederlerse burada kesilecek ceza, vergi ziya cezası yüzde elli oranında kesilmesi gerekiyor. Bu da yine üç yüz kırk dördüncü maddede yer alan hükümdür. Dolayısıyla e, bu da yüzde elli oranı da var. E, diğer bir oran bildiğiniz gibi kanunun üç yüz elli dokuzuncu maddesine istinaden kaçakçılık fiilini işleyen e, mükelleflere kesilen ceza. üç yüz elli dokuzuncu maddede de vergi, vergi ziya cezası üç kat kesiliyor arkadaşlar. E, bunda e, yine üç yüz kırk dördüncü maddede e, yer alıyor. Öte yandan kanunun e, üç yüz yetmişinci maddesi arkadaşlar, e, izaha davet maddesinde de bildiğiniz gibi eksik e, diğer şartları sağlanmışsa eksik veya e, verginin izaha davet kapsamında beyan edilmesi durumunda orada vergi ziya cezası yüzde yirmi oranında kesiliyor, kesilir hükmü yer alıyor.
E, dolayısıyla bunların yüzde yirmi, yüzde elli ve bir kat kanunda yer alan oranlar ama iki kat oranda kesilir. E, vergi, vergi ziya cezası iki kat kesilir hükmü vergi usulü kanunda bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada bulunmayan oran iki kattır. Sorunun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Soru beş. Vergi ziya cezası ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Ee, bakalım arkadaşlar, vergi ziya cezası e, seçenekleri değerlendirelim. A. Tahakkuk ettirilmiş vergilerin kısmen ödenmesi halinde yüzde elli olarak kesilir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar vergi ziya cezası e, verginin tahakkuk ettirilmemesi veya geç tahakkuk ettirilmesi, eksik tahakkuk ettirilmesi ile alakalıdır. Dolayısıyla tahakkuk ettirilmiş verginin kısmen ödenmemesi halinde yüzde elli kesilir ifadesi doğru bir ifade değildir. E, diğerlerine de bakalım. E, pişmanlık ve ıslah hükümlerinden faydalanılır ise ceza kesilmez. Kanunun üç yüz yetmiş birinci maddesinde yer alan hükümü biliyorsunuz arkadaşlar. üç yüz yetmiş bire göre beyanname vermesi durumunda vergi ziya cezası kesilmez. Yani bu şart, üç yüz yetmiş birinci maddedeki şartları taşıyorsa buna ilişkin beyanname verdiği zaman vergi, vergi ziya cezası kesilmez. C'de kaçakçılık suçu olarak kabul edilen fiillerle vergi ziyana sebebiyet verenlere üç kat kesilir. Bu da kanunun üç yüz elli dokuzuncu maddesine istinaden e, kaçakçılık suçunu işlerse mükellef buna kesilecek ceza üç kat olarak kesilir. Bu da kanunun üç yüz kırk dördüncü maddesinde yer alan hükümdür. E, verginin haksız yere geri verilmesine sebebiyet vermekte vergi ziya hükmündedir. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Kanunun üç yüz kırk birinci maddesinde vergi ziyanın tanımıyla ilgili arkadaşlar. E, dolayısıyla doğru olmayan, yani yanlış olan ifade A seçeneğidir. Sorunun cevabı A seçeneğidir arkadaşlar. Soru altı. iki bin yirmi takvim yılında yüz bin T L'lik vergiyi beyan dışı bırakan mükellefin eksik vergiyi takdir ve incelemeye sevkten önce kendisinin beyan etmesi durumunda kesilmesi gereken vergi ziya cezası tutarı aşağıdakilerden hangisidir? A yüz bin, B elli bin, C üç yüz bin, D yetmiş beş bin. Evet arkadaşlar, e, kanunun üç yüz kırk dördüncü maddesinde vergi ziya cezasının hangi oranlarda kesileceği belirtilmiştir. E, buna göre e, vergi incelemesine başlanılmasından veya takdir komisyonuna sevk edilmesinden sonra verilenler hariç olmak üzere kanun süresi geçtikten sonra verilen vergi beyannameler için bu madde uyarınca kesilecek ceza yüzde elli oranında uygulanır hükmü yer almakta. Ee, burada da soruya baktığımızda takdir ve incelemeye sevkten önce kendisinin beyan etmesi durumunda, yani takdir ve incelemeye sevkten önce kendisi, e, mükellef kendisi beyan ederse bu ceza yüzde elli oranında kesilmesi gerekir. Dolayısıyla e, bunun yarısı kesilecek. Sorunun cevabı B seçeneği elli bin lira vergi ziya cezası kesilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Soru yedi. iki yüz on üç sayılı vergi usul kanununa göre aşağıdakilerden hangisi için vergi ziya cezası kesilmez? Bakalım arkadaşlar seçeneklere tek tek. A. Pişmanlıkla verilen beyanname üzerinden vergi tarh edilmesi. Bildiğiniz gibi kanunun üç yüz yetmiş birinci maddesinde arkadaşlar e, buna ilişkin hüküm var. Pişmanlıkla şartlarını taşıyorsa pişmanlıkla verilen beyanname için vergi ziya cezası kesilmez. Bu doğrudur. Ee, diğerlerine bakalım. Kanun süresinden sonra kendiliğinden verilen beyanname üzerinden tarh edilmesi, verginin tarh edilmesi. Ee, burada e, üç yüz kırk dördüncü madde kapsam, e, maddeye göre arkadaşlar ceza yüzde elli oranında kesilir. Yani ceza kesilmez diyemeyiz. yüzde elli oranında ceza kesilir. Diğerine bakalım. Beyan dışı bırakılan verginin resen veya ikmalen tarh edilmesi halinde e, bildiğiniz gibi yine üç yüz kırk dördüncü madde kapsamında buna bir kat ceza kesilir. Verginin resen veya ikmalen tarh edilmesi durumunda. D'de de izaha davet kapsamında verilen beyanname üzerinden verginin tarh edilmesi. İzaha davet kanun üç yüz yetmişinci maddesinde arkadaşlar. İzaha davet kapsamında e, eğer ve vergi tarh ediliyorsa burada kesilen cezada e, yüzde yirmi oranında ceza kesilmesi gerekiyor. E, yani vergi ziya cezası kesilmez diyemeyiz. Dolayısıyla bu ifade de yanlış oluyor. E, dolayısıyla vergi ziya cezası kesilmeyen e, hüküm pişmanlıkla verilen beyannamedir arkadaşlar. E, sorunun cevabı A seçeneğidir. Soru sekiz. Sahte belge düzenleyen mükellef yüz elli bin T L tutarında vergi ziyana neden olmuştur. Mükellefe bu fiil nedeniyle kesilecek vergi ziya cezası aşağıdakilerden hangisidir? A yetmiş beş bin, B yüz elli bin, C üç yüz bin, D dört yüz elli bin. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi sahte belge düzenlemek kanunun üç yüz elli dokuzuncu maddesi kapsamında kaçakçılık fiilidir. Ee, kanunun üç yüz elli dokuzuncu maddesinde e, istinaden vergi ziya cezası kesilecekse bu ceza üç kat kesilir. Kanunun üç yüz kırk dördüncü maddesinde yer alan hükümdür. E, yüz elli bin lira e, vergi ziya ne, neden olmuşsa bunun üç katı oranında vergi ziya cezası kesilir. Bu da tutar dört yüz elli bin lira olur arkadaşlar. Sorunun cevabı D seçeneğidir. Soru dokuz. Vergi usul kanununa göre vergi kanunlarının şekle ve usule müteallik hükümlerine riayet edilmemesine ne denir? A. Vergi cezası, B. Vergi ziyaı, C. Vergi suçu, D. Usulsüzlük. Evet arkadaşlar, kanunun üç yüz elli birinci maddesinde usulsüzlüğün tarifidir bu. Ee, kanun üç yüz elli birinci maddesinde yer alır. Usulsüzlük, vergi kanunlarının şekle ve usule müteallik hükümlerine riayet edilmemesidir. Ee, dolayısıyla sorunun cevabı D seçeneği usulsüzlüktür arkadaşlar.
Soru on. Vergi usul kanununa göre usulsüzlük fiili resen takdiri gerektirirse yazılı cezaların uygulanması hakkında hangisi doğrudur? A. Cezalar iki kat olarak kesilir. B. Cezalar bir bölü iki oranında artırılarak kesilir. C. Cezalar bir bölü üç oranında artırılarak kesilir. D. Cezalar üç kat olarak kesilir. Evet arkadaşlar, kanunun üç yüz elli ikinci maddesindeki hüküm. E, baktığımızda usulsüzlükler aşağıda yazılı dereceler ve bu kanunda yazılı bağlı cetvellere göre cezalandırılır. Usulsüzlük fiili resen takdiri gerektirirse bağlı cetvellerde yazılı cezalar iki kat olarak kesilir hükmü e, yer almakta kanunun üç yüz elli ikinci maddesinde. E, buna göre sorunun cevabı e, A seçeneği olur arkadaşlar. Cezalar iki kat olarak kesilir. E, sorunun cevabı A seçeneği. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi vergi usul kanununa göre birinci derece usulsüzlük kapsamına girmez? Evet arkadaşlar, kanunun üç yüz elli ikinci maddesinde usulsüzlük dereceleri ve cezaları bentler halinde sayılmıştır. Birinci bölüm e, birinci derece usulsüzlükler, ikinci kısmında da ikinci derece usulsüzlükler bentler halinde sayılmıştır. Buna göre seçeneklere bakalım. Vergi ve harç beyannamelerin süresi içerisinde verilmemiş olması birinci derece usulsüzlük kapsamındadır arkadaşlar. E, kanun üç yüz elli ikinci maddesine göre. Vergi usul ka-, kanun hükümlerine göre tutulması mecburi defterlerden herhangi birinin tutulmamış olması yine birinci derece usulsüzlük kapsamındadır. İşe başlamanın zamanında bildirilmemiş olması yine birinci derece usulsüzlük kapsamındadır arkadaşlar. Tasdik edilmesi mecbur olan defterlerden herhangi birinin tasdik muamelesinin süresinin sonundan başlayarak bir ay içerisinde yaptırılmış olması. Arkadaşlar, defter tasdikine ilişkin hüküm üç yüz elli ikinci maddenin hem birinci, birinci derece usulsüzlükler hem de ikinci derece usulsüzlükler içerisinde yer alıyor. Ancak şöyle bir fark var. Eğer defter tasdiki e, sürenin sonundan, yani işe başlamanın tarihinden itibaren diyelim ki e, bir ay içerisinde yaptırılırsa ikinci derece usulsüzlük, eğer bir aydan sonra yaptırılırsa bu birinci derece usulsüzlük e, gerektiriyor. E, burada da bir ay içerisinde yaptırılmış olması ikinci derece usulsüzlüğü gerektiriyor. Dolayısıyla sorunun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Birinci derece usulsüzlük kapsamına girmez. İkinci derece usulsüzlük kesilmesi gerekir. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi vergi usul kanununa göre birinci derece usulsüzlük kapsamındadır? Evet, bir önceki soruda birinci derece usulsüzlük kapsamında olmayanlara bakmıştık. Burada da birinci derece kapsa-, birinci derece usulsüzlük kapsamında olanı arayacağız arkadaşlar. Bakalım seçeneklere. A. Ekim ve sayım beyanının süresi içinde ve istenilen bilgileri ihtiva edecek şekilde yapılmaması. Bu ikinci derece usulsüzlüğü gerektirir arkadaşlar.
E, vergi karnesinin süresinin sonundan başlayarak on beş gün geçtiği halde alınmamış olması, bu da aynı şekilde yine ikinci derece usulsüzlüğü gerektirir. Hesap ve muamelelerin doğruluk ve açıklığını bozmamak şartıyla bazı evrakların bulunmaması, bu da yine aynı şekilde ikinci derece usulsüzlüğü gerektirir. D'ye baktığımızda defter kayıtlarının doğru bir vergi incelemesini yapmasına imkan vermeyecek şekilde noksan olması, e, kanunun üç yüz elli ikinci maddesinin birinci bölümü gereği arkadaşlar, e, birinci derece usulsüzlük gerektirir. E, burada da birinci derece usulsüzlük kapsamında olan, e, budur. E, sorunun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar. Soru on üç. Bilanço usulüne göre defter tutan gelir vergisi mükellefinin işe başlama bildirimini işe başladıktan kırk gün sonra bildirmesi ve yasal defterin tasdikini de aynı sürede yaptırması durumunda aşağıdakilerden hangisi söz konusu olacaktır? A. Vergi ziya cezası ve özel usulsüzlük cezası kesilecektir. B. Bu fiiller için iki ayrı özel usulsüzlük cezası kesilecektir. C. Bu fiiller için iki ayrı birinci derece usulsüzlük cezası kesilecektir. D. Herhangi bir ceza işlem tesis edilmeyecektir. Evet arkadaşlar, baktığımızda işe başlama bildirimini on günlük süre içerisinde yapması gerekiyor. İşe başlama tarihinden itibaren. Burada kırk günlük süre içerisinde yaptığı için işe başlamayı zamanında bildirmemiş oluyor. Ee, kanunun üç yüz elli ikinci maddesinde bu fiilin, bu eylemin karşılığı birinci derece usulsüzlüktür. Ee, baktığımızda yasal defterlerini de aynı sürede tasdik ettirmiş. Dolayısıyla bir aylık süre içerisinde tasdik ettirmiş olsaydı ikinci derece usulsüzlüğü gerektirirdi ama, e, bu süreyi de geçtiği için, e, yine birinci derece usulsüzlük gerektiriyor. E, baktığımızda iki ayrı, e, birinci derece usulsüzlük cezası gerekiyor. E, buna ilişkin, e, bildiğiniz gibi kanunun üç yüz otuz yedinci maddesinde de ayrı ayrı yapılmış olan vergi ziya ve usulsüzlüklerden dolayı ayrı ayrı ceza kesilir hükmü, e, vardır. E, buna göre sorunun cevabı C seçeneği, bu fiiller için iki ayrı birinci derece usulsüzlük cezası kesilmesi gerekir arkadaşlar. Soru on dört. İşe başlamanın zamanında bildirilmemesi durumunda hangi ceza kesilir? A. Birinci derece usulsüzlük. B. İkinci derece usulsüzlük. C. Özel usulsüzlük. D. Vergi ziya cezası. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanunun üç yüz elli ikinci maddesinin bir Taksim yedi bendi işe başlamanın zamanında bildirilmemesi durumunda birinci derece usulsüzlük cezası kesilir hükmü yer almakta. Buna göre sorunun doğru cevabı A seçeneğidir arkadaşlar. Soru on beş. Vergi usul kanununa göre tutulması gereken herhangi bir defterin tutulmamış olması durumunda aşağıdakilerden hangisi söz konusu olacaktır? A. Özel usulsüzlük cezası kesilir. B. Birinci derece usulsüzlük cezası iki kat kesilir. C. İkinci derece usulsüzlük cezası iki kat kesilir. D. Birinci derece usulsüzlük cezası bir kat kesilir.
Evet arkadaşlar, kanunun üç yüz elli ikinci maddesine baktığımızda üç yüz elli ikinci maddenin e, bir Taksim iki bendinde bu kanuna göre tutulması mecbur olan defterlerden herhangi birinin tutulmamış olması birinci derece usulsüzlüğü gerektiriyor. Ee, yine üç yüz elli ikinci maddenin e, birinci fıkrasında, ilk fıkrasında arkadaşlar şöyle bir hüküm var bildiğiniz gibi. Usulsüzlükler aşağıda yazılı dereceler ve bu kanuna bağlı cetvellere göre cezalandırılır. Usulsüzlük fiili resen takdiri gerektirirse bağlı cetvelde yazılı cezalar iki kat olarak kesilir hükmü var. Ee, baktığımızda e, herhangi tutulması zorunlu defterlerin tutulmamış olması e, bildiğiniz gibi kanunun otuzuncu maddesi gereğince resen takdir sebebidir. Resen takdir sebebi olduğu için de e, birinci derece usulsüzlük cezası iki kat kesilmesi gerekir arkadaşlar. E, buna göre sorunun doğru cevabı B seçeneği olur arkadaşlar. Soru on altı. Gerçek usulde gelir vergisi mükellefinin işe başladığı tarihten on dört gün sonra yasal defterini tasdik ettirmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi söz konusu olacaktır? A. Birinci derece usulsüzlük cezası kesilecektir. B. İkinci derece usulsüzlük cezası kesilecektir. D. Özel usulsüzlük cezası kesilecektir. D. Vergi ziyaı cezası kesilecektir. Evet arkadaşlar, kanunun üç yüz elli ikinci maddesinin iki Taksim altıncı bendi uyarınca tasdiki mecbur olan defterlerden herhangi birinin tasdik muamelesinin süresinin sonundan başlayarak bir ay içerisinde yaptırılmış olması ikinci derece usulsüzlük cezasını gerektirir. E, dolayısıyla e, sorunun doğru cevabı B seçeneği ikinci derece usulsüzlüktür arkadaşlar. Soru on yedi. Vergi usul kanununa göre aşağıda verilen bildirimlerden hangisinin geç yapılması durumunda kesilecek ceza diğerlerinden farklıdır? A. İşe başlama bildirimi. B. İş değişikliklerinin bildirilmesi. C. Adres değişikliğinin bildirilmesi. D. Bina ve arazi değişikliğinin bildirilmesi. Evet arkadaşlar, e, kanunun üç yüz elli ikinci maddesinin ikinci kısmında, yani e, ikinci derece usulsüzlüklerde e, bildirimlerle ilgili e, yer alan hükmü okuyorum. Vergi kanunlarında yazılı bildirimlerin zamanında yapılmamış olması ikinci derece usulsüzlüğü gerektirir. Parantez içi hükümde de işe başlamayı bildirmek hariç denilmiştir. Çünkü bildiğiniz gibi e, işe başlamayı bildirmek birinci derece usulsüzlüğü gerektirir. E, diğerlerinde baktığımızda iş değişikliğinin bildirilmesi ikinci derece usulsüzlüğü gerektirir arkadaşlar. Adres değişikliğinin bildirilmesi yine ikinci derece. Bina ve arazi değişikliklerinin bildirilmesi de yine ikinci dereceyi gerektirir. E, işe başlamanın bildirilmesi ise birinci derece usulsüzlüğü gerektirir. Dolayısıyla sorunun cevabı A seçeneği. Bu diğerlerinden farklı olan A seçeneğidir arkadaşlar.
Soru on sekiz. Kurumlar vergisi mükelleflerinin işe başlama bildiriminin zamanında bildirilmemesi durumunda ticaret sicil memurluğuna kesilecek ceza hangisidir? A. Vergi ziya cezası, B. Birinci derece usulsüzlük cezası, C. İkinci derece usulsüzlük cezası, D. Özel usulsüzlük cezası. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanunun üç yüz elli üçüncü maddesinde işe başlamayı bildirme, e, hükmü yer almakta. Buna göre e, kurumlar vergisi mükelleflerinde işe başlamayı ticaret sicil memurluğu yapıyor. E, yine üç yüz elli üçüncü maddenin devamında bildirim yükümlülüğünü süresi içerisinde yerine getirmeyen ticaret sicil memurları hakkında işe başlamanın zamanında bildirilmemesine ilişkin usulsüzlük cezası hükümleri uygulanır deniyor. E, yani burada da ticaret sicil memurluğuna memurlarına öz, e, usulsüzlük cezası uygulanacak. E, hangi usulsüzlük cezası uygulanacağını da kanunun üç yüz elli ikinci maddesinde e, bakıyoruz arkadaşlar. üç yüz elli ikinci maddesinde yer alıyor. Baktığımızda e, işe başlanan zamanında bildirilmemesine birinci derece usulsüzlük cezası kesilmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, ticaret sicil memurluğuna da kesilecek olan ceza birinci derece usulsüzlük cezasıdır. Sorunun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Soru on dokuz. Vergi usul kanununa göre veraset ve intikal vergisinin birinci ek süreden sonra tebligat yapılmadan önce verilmesi halinde kesilecek ceza hangisidir? A. Birinci derece usulsüzlük, B. İkinci derece usulsüzlük, C. Vergi ziya cezası, D. Özel usulsüzlük cezası. Evet arkadaşlar, e, öncelikle bu soruyu çözebilmemiz için e, kanunun üç yüz kırk ikinci maddesine bakmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi kanunun üç yüz kırk ikinci maddesi veraset ve intikal vergisinde ek süre. E, veraset ve intikal vergisine ilişkin mükellefiyetlerde tahakkuk muamelesi yapılmak için beyanname verme süresinin sonundan başlayarak on beş gün beklenir. Bu beyanname bu süre içerisinde verilirse vergi ziya olmamış sayılır. Ayrıca mükellefe tebliğ edilmek şartıyla yeniden on beş günlük bir mühlet verilir. Bu hususta da yukarıdaki hüküm cari olur hükmü, e, yer almakta. E, bunun yanında e, kanunun üç yüz elli ikinci maddesine baktığımızda usulsüzlükleri arkadaşlar, e, ve veraset ve intikal vergisi beyannamesinin, e, normal vadesinden sonra, e, verilmesi durumunda, e, ba-, hem ikinci, e, derece usulsüzlüklerde hem de birinci derece usulsüzlüklerde hüküm yer alıyor, e, kanun metninde. Buna göre, e, soruyu değerlendirelim, çözelim arkadaşlar. E, öncelikle bir zaman çizelgesi yaptığımızda bu dört aylık süre arkadaşlar normal, e, beyannamenin verilme süresi, veraset ve intikal vergisi beyannamesinin verilme süresi. Bu sa-, süreden itibaren arkadaşlar bir on beş günlük süre bekleniyor. üç yüz kırk ikinci maddeye istinaden burası birinci on beş gün.
Burası on beş günlük süre. Birinci on beş günlük süre arkadaşlar. E, bu sürede olursa kanunun üç yüz elli ikinci maddesinin iki, e, ikinci derece usulsüzlükler başlığının birinci bendine göre e, ikinci derece usulsüzlük cezası kesiliyor arkadaşlar burada. İkinci derece. Devamında ise tebligat yapılmadığı sürece arkadaşlar, e, bundan sonraki sürede tebligat tarihine kadar, diyelim ki burada tebliğ, yazı tebliğ edildi mükellefe. Tebliğ edilene kadar kesilecek ceza burada ikinci süre diyelim. Bu, bu sürede de birinci derece usulsüzlük kesilmesi gerekiyor arkadaşlar. Birinci derece usulsüzlük. Ee, soruda da diyor ki işte veraset ve intikal vergisinin birinci ek süreden sonra, yani buradan sonra tebligat yapılmadan önce, tebligatta bu tarihte yapıldığını düşünürsek, tebligat, tebligat yapılmadan önce verilmesi halinde kesilecek ceza, yani şu arada kesilecek ceza birinci derece usulsüzlük cezası olacak. Kanunun e, üç yüz elli ikinci maddenin e, bire on bir numaralı bendi uyarınca e, birinci derece usulsüzlük cezası kesilmesi gerekiyor. Sorunun cevabı A seçeneğidir arkadaşlar. Soru yirmi. K L M Zirai, Zirai İşletmesi ekim ve sayım beyanını Kasım ayında yapması gerekirken Aralık ayının sonunda yapmıştır. Bu durumun sonucu K L M Zirai İşletmesi'ne tatbik edilmesi gereken vergi cezası aşağıdakilerden hangisidir? A. Vergi ziya cezası, B. Birinci derece usulsüzlük cezası, C. İkinci derece usulsüzlük cezası, D. Özel usulsüzlük cezası. Evet arkadaşlar, kanunun e, üç yüz elli ikinci maddenin ikiye iki bendi. Ekim ve sayım beyanlarının süresi içerisinde veya kanunda istenilen bilgileri ihtiva edecek doğru bir şekilde yapılmaması ikinci derece usulsüzlüğü gerektirir hükmü yer alıyor arkadaşlar. E, buna göre sorunun cevabı ikinci derece usulsüzlük C, C şıkkıdır arkadaşlar.